Merhabalar, bugün Tülay Hanım'la birlikteyiz. Tülay Hanım. <laughs>
Merhaba, merhaba.
Tülay Hanım 2 sene önce revizyon ameliyatı oldu ve sadi oldu. Sadi'ye 90 kilo ile girmiş.
Hı hı.
Şimdi kendisi ikinci yılın sonunda artık 60 kilo 600 gram.
Evet, süper, süper.
Aynen. Tülay Hanım'ın aslında bir özelliği, Tülay Hanım ketojenik besleniyor.
Kesinlikle.
Evet. Ketojenik beslenirken beslenmede daha çok yağ gruplarına ağırlık veriyor. Zaten kendisi de keto tarifleri çok sıklıkla kullanıyor.
Evet.
Peki bu size nasıl geldi Tülay Hanım? Ketojenik beslenmede mutlu musunuz?
Ketojenik beslenmeden çok mutluyum. Doktorum Bora Bey kendisi bana tavsiye ettiler. Gastrik bypass ameliyatından sonra ne yazık ki beslenme düzenimi değiştirmediğim için tekrar midem genişledi ve kilo aldım. Hocamızın bizi uyardığı konularda dikkatsiz davrandım. Sadi-S ameliyatından sonra bu olay tamamen değişti. Artık yediklerime, yediğim zaman dilimine çok dikkat etmeye başladım. Fakat tabii zamanla 2 senemi doldurdum ameliyatımda. Tekrar acıkmaya, canım tatlı çekmeye başlayınca ne yapabilirim diye Bora hocama danıştığımda ketojenik beslenmenin uygun olabileceğini söylemişti. Ben de bu tarifler doğrultusunda örnek veriyorum, canım kek istediğinde un yerine tahini kullanarak fındıklı bir kek yapıyorum. Ekmek istediğinde bakla ununu kullanarak bir köy ekmeği yapabiliyorum. Ama tabii ki bunlardan çok az porsiyonlarda yağlı tohumlar ve sağlıklı olmak kaydıyla zaman dilimine çok dikkat ederek kullanıyorum.
Evet, özellikle yağlı olduğu için bu gıdalar sadi ya da lup veya transit olan bireyler bazen de dışkılar yağlı bir dışkılama meydana gelebiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden ketojenik beslenirken bu oranlara dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Tüp mideli bireylerde de bu tarz gıdaların kalori değerleri bir tık yüksek olduğu için kilo alımına sebep olabiliyor. O yüzden Tülay Hanım'ın dediği gibi uygun miktarlarda ve uygun zamanlarda tüketmekte fayda var.
Tabii. Tabii bu ameliyatın en güzel tarafı bağırsaklarınız zaten sizi kontrol ediyor. Fazla kaçırdığınızda ya da bir şeyi yanlış yediğinizde gaz, şişkinlik, yağlı dışkılama gibi yan etkileriyle hemen sizi uyarıyor. Bağırsaklarınızı dinleyin. Tabii önce Bora Hoca'yı. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Totalde bir 70-80 kilo kadar verdim. Tekrar gençliğime döndüm. Herkese tavsiye ediyorum. Muhteşem bir şey. Metabolik cerrahi hayatıma çok şey kattı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Tülay Hanımcığım. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sizler de efendim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.